on birinci sorudayız. E, matematikte garantileme problemi dediğimiz veya güvercin yuvası prensibi dediğimiz soru kalıbıdır. E, ÖSYM zaman zaman bu soru tipini soruyor. Aşağıda gösterilen üç katlı apartmanın her katında iki daire olup dairelerin numaraları şekilde gösterilmiştir. Her dairede yaşayan kişi sayısı solundaki dairede yaşayan kişi sayısının üç katına eşittir. E, bakın sağdakilere üç x, üç y, üç z dersem e, soldakiler X, Y, Z olur. Şimdi bu apartmandaki tüm kişiler arasından tek numaralı herhangi bir dairede yaşayan bir kişi seçmeyi garantilemek için en az altmış bir kişi seçilmeliymiş. Tek numaralı dairede yaşayacak. O zaman önce çiftleri bitiririz. üç x artı üç y artı üç z'yi bitiririm. Artık seçeceğim bir kişi mutlaka bu tek numaralı dairede yaşar. Bu altmış birdir. Buradan x artı y artı z eşittir yirmi olur. Bu birinci denklem. altı numaralı dairede yaşayan bir kişi seçmeyi garantilemek için en az elli bir kişi seçilmeli. altı numaralı dairede yaşayan bir kişiyi garantilemek için önce diğerlerini bitirmeliyim. dört y artı dört z artı x, bakın bitti. Artık seçeceğim bir kişi mutlaka altı numaralı dairede yaşar. elli bir. Buradan dört y artı dört z artı x eşittir elli olur. Ee, bana neyi soruyor? En üst katında apartmanın kaç kişi yaşıyor? dört x soruyor. Y'lerle Z'leri yok etmek için burayı dört ile genişleteyim. dört y artı dört z artı dört x eşittir seksen olur. Alttakinden üsttekini çıkarırsam dört y'ler dört z'ler gider, üç x otuz. Buradan x on, bize dört x soruyor. Cevap kırk kişi yaşıyor bulunur. Doğru seçenek E'dir.